Aksarıyla Derneği'nin düzenlemiş olduğu kermesteyiz. <laughs> Vatandaşlarımız bakalım neler söylemişler. Hep birlikte izleyelim görelim. Buyurun. Sevgili izleyenler işte görmüş olduğunuz gibi şu an balıkçının yanındayız. Merhaba. Merhaba abi. Sizi tanıyalım. Salih Tuman, balıkçı. Nasıl gidiyor satışlar? Abi çok güzel, Allah razı olsun herkesten. Satılım nasılydı? Ee, herkesten Allah razı olsun, çok iyi gidiyor. Müşterilerimiz çok memnun. Allah razı olsun gelene de görene de. Allah herkesten razı olsun abi. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz abim. Kavurmamızı görüyorsunuz, söylememize gerek yok yani. Nasıl gidiyor satışlar? Sonra, gelmez nasıl Allah gidiyor? Allah razı olsun. Hava biraz bozulsa da sonra da satışlarımız Aksaray hemşerilerimiz hepsi geldi hemen hemen. Allah razı olsun hepsinden tek tek. Şu anda satışlarımız da güzel. Efendim sizi tanıyalım. Ali Duranoğlu. Ee, Duradek iç dekorasyon, karton işleri yapıyoruz. Küçük bir standımız var bugün. Tanıtım amaçlı buradayız. Tanıtım amaçlı. Satış yok. Satış da var. Ufak tefek hediyelik eşyalarımız var. Sivaroski taşlı Allah Muhammed güzel lafızlarımız var görebilirsiniz. Hem satış ama daha çok tanıtım amaçlı buradayız. Nasıl gidiyor satışlar? Çok şükür Allah'a. Çok güzel. Merhaba. Merhaba. Sizi tanıyalım. Nusret Kavas. Rusvet Bey, e, Aksaraylar Derneği'nde görevli misiniz? Evet, görevliyim. Aksaray Derneği'nde başkan yardımcısıyım. Başkan yardımcısını. Evet Peki bu yıl nasıl gidiyor kermes? E, katılım nasıl? Allah aşkına kermesiniz çok iyi geçti. Bu ikinci günümüz. Baya milletimiz, halkımız geldi. Allah razı olsun gelenlerde. Peki katılım iyiydi. Her yıla göre bu yıl daha mı yoğundu? Evet, Allah aşkına bu yıl daha güzel, iyiydi. Havalar da güzeldi. Çok süper, güzeldi Allah'a şükür havalar. Peki buradan sizi izleyenlere en son olarak neler söylemek istersin? Kimlere selamlar var? Vallahi ben bizi izleyen bütün halkımıza teşekkür ediyorum. Kermesimize gelen halkımızdan Allah razı olsun. Buraya teşvik ettiklerini dolayı Allah hayırlarını kabul etsin. Merhaba. Merhaba. Evet seni tanıyalım. Ben Metin ve bugün Aksaray'ların eee kerimesi var. Memnun olduk. Bütün arkadaşlarımız burada. Dostlarımız burada. Ondan sonra kermes çok güzel. Bizi tanıyalım. Ben Aksaray Karakoy köyünden Şaban Kalkan. Allah iyi dayanışma, güzel. Bütün Aksaraylılar bir arada. Gayet güzel yani. Peki e, Türkiye'dekilere kimlere selamlar var? Vallahi beni tanıyan herkese, özellikle aileme bol bol selam söylüyorum. Buradan bütün Aksaraylara selam söylüyorum. Ayrıca anneme, babama, Türkiye'de yaşayan bütün dostlarıma selam söylüyorum. Ayrıca sizlere de teşekkür Olsunla ediyorum de. geldiğiniz için, bulunduğunuz için. Çok sağ olun, var olun diyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Biz Aksaraylılar olarak senede bir sefer yapıyoruz, çok güzel etkinlik oluyor. Yani kaynaşıyoruz, çok güzel bir şey oluyor. Akrabalar, uzakta gelenler hoş geldiler. <laughs> Burada Türkiye'de kız kardeşime, kayınpederime hepsine selam eder. Selamlıyorum hepsine. Anneme, babaanneme, dedeme selam gönderiyorum buradan. <laughs>